Merhaba arkadaşlar. EYT için, emeklilikte yaşa takılanlar için ne oldu, ne olacak derken iktidar nihayet EYT mağdurlarına yeşil ışık yakmış. Yıl sonuna kadar bu meseleyi çözeceğiz. Masamızda formüller var. Bu masada sendikalar var. Bu masada Hazine ve Maliye Bakanlığı var demişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin aslında göreve başladığı günden bugüne kadar EYT mağdurlarına hep olumlu açıklamalar yapmıştı. Geldiğimiz noktada yıl sonuna kadar beklemek zorunda olan bir EYT kitlesi var. EYT mağdurları var. Her ne kadar muhalefet EYT konusunda hep olumlu açıklama yapmış olsa da hani iktidara gelmedikleri için bunlar vaatten öteye geçemedi. EYT'yi düzenlemek için, EYT mağduriyetini gidermek için Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz aile destekleri sigortasını sunmuştu. Biz de hep kanalımızda bu sigorta, bu destekler EYT mağduriyetini çözmez. EYT mağdurları bir sosyal destek, bir sosyal yardım istemiyor demiştik. Geldiğimiz noktada Sayın Vedat Bilgin masamızda formüller var dediğinin ardından aslında medyada duyulan formülleri unutun, biz kendi formülümüzü yapacağız. Tek bir formül var demişti. Türk modeli olarak bu duyurulmuştu. Aslında bu modelin içeriğine yönelik bazı söylentiler var arkadaşlar. Prim gün sayısı bu söylentilerde çok önemli oluyor. Eğer bu çalışma hayata geçerse, priminiz yüksekse hemen emeklilik hakkına kavuşabileceksiniz arkadaşlar. Bakanlığın sürdürdüğü Türk modeli adı verilen çalışma sır gibi saklanıyor biliyorsunuz. Aralık ayında ortaya çıkar denmişti. En geç Ocak ayında meclise getiririz demişlerdi. Düzenleme ile aslında medyada bazı özel haberler paylaşılmaya başladı bu düzenleme ile alakalı. Hani gelen kulis bilgileri olur, içeriden alınan bilgiler olur. EYT hakkında nasıl bir düzenleme yapacak? Hangi EYT mağdurları kapsam içine alınıp onlar emekli edilecek ya da düşük bir maaş mı verilecek? Bu konu hakkında bazı kulis bilgileri var arkadaşlar. Bakanlık emeklilik için yaşı ve çalışma süresini değil, prim gün sayısını esas alacak diye bir duyum var. 8 Eylül 99 öncesi işe giriş yapan kadın çalışanlar için 7200 gün, erkek çalışanlar için 9000 gün prim sayısını doldurması şartıyla yaş şartına bakılmaksızın emekli edilebilecekler arkadaşlar. Tamam, burada EYT mağdurlarının aklına gelen tek soru, tamam emekli olacağız ama hangi ABO oranlarıyla, nasıl bir maaşla emekli olacağız? Bunu çok düşünürler. Bu formülün uygulanması durumunda 2023 yılında 1,5 milyon kişinin, 1,5 milyon EYT mağdurunun hemen emekli edileceği söylentiler arasında arkadaşlar.
Hani bir açıklamada Sayın Vedat Bilgin EYT platformuyla buluşmasında bir toplantıda söylemişti. 3 milyon EYT mağduru emekli edilecek demişti. Ama biliyorsunuz EYT Federasyonu EYT mağduru sayısını 4,5-5 milyon olarak duyurmuştu. Bu 3 milyon rakamı nereden geldi? Acaba 1,5 milyon kişi 2023 yılında emekli olacak söylentisinde kalan 1,5 milyon kişi 7200 gün ve 9000 gün prim kıstasına uymuyor mu? Onlar örneğin daha düşük maaşla mı emekli edilecek? Konuyla ilgili bir diğer tartışma da EYT düzenlemesinin bütçeye getireceği maliyet arkadaşlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından kurulan ortak bir komisyon var. O masada biliyorsunuz sendikalar da vardı. Sayın Vedat Bilgin bunun duyurusunu yapmıştı. Dengeli bir mali rakamın çıkması için hem Hazine Bakanlığı hem Çalışma Bakanlığı çalışmalarına devam ediyor. Resmi ağızlardan bir rakam henüz telaffuz edilmiyor. Vergi uzmanları, SGK uzmanları ortalama bir hesap yapıyor. Buna göre 47-50 yaş bandına takılan vatandaşların emekliye ayrılması ile 1 milyon kişilik bir maliyet oluşacak. En düşük emekli maaşı üzerinden, yani 3500 lira üzerinden hesapladığımızda bu rakam yıllık 42 milyar liraya denk geliyor arkadaşlar. Unutmayalım, hatırlayalım. Geçmişte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir mitinginde ne demişti? Bir açıklamasında canlı yayında 750 milyar liralık bir maliyeti var demişti. Ben bunu milletime nasıl yaparım demişti. Ekonomik kurtuluş savaşı verdiğimiz şu günlerde nasıl yaparım demişti. Bunlar erken emeklilik istiyorlar. Bunlar türemiş demişti arkadaşlar. Seçimi kaybetsem de yokum demişti. Geldiğimiz noktada 2023 genel seçimleri yakın. Şimdi geldiğimiz noktada 2022 yıl sonuna kadar EYT yasası çıkması durumunda seçimi kaybetme durumu mu var ki bu yasa çıkarılıyor? Çalışmalar yapılıyor. EYT mağdurlarına mavi boncuklar veriliyor. Değil mi arkadaşlar? EYT sigorta başlangıcı 9 Eylül 99 tarihinden önce olanlar EYT olarak sayılıyor biliyorsunuz. Emeklilikte yaşa takılanlar emeklilik koşullarına 99'da yapılan değişikliğin geçmişe dönük uygulanmasına son verilmesini, yaş şartı aranmadan sigortalılık süresi ve prim günü koşullarını sağlayıp emekli olmayı yıllardır talep ediyorlar. EYT mağdurlarının aslında isteklerini daha çok EYT Federasyonu dile getiriyor. Sayın Gönül Boran Özüpak da geçtiğimiz günlerde yine Sayın Vedat Bilgin'in yaptığı açıklamalar sonrasında hatırlarsınız, o masada bizim olmamız gerekiyor demişti. EYT mağduriyetini en iyi bilen biziz, el sıkışılması gereken biziz demişti. Ama ne yazık ki Sayın Vedat Bilgin'in açıklamalarında o masada sendikalar var. Peki hangi sendikalar?
Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı yanında Hazine ve Maliye Bakanlığı var. Neden Hazine ve Maliye Bakanlığı var? Bir formülde çalışılıyor da maliyet hesabı yapılıyor da hani EYT mağdurlarının hepsini değil de bir kısmını emekli edelim ya da düşük maaşla emekli edelim mi deniliyor. Sendikalara bir formül sunulacak da gelin sizi işte 3500 lirayla hemen emekli edelim. Bir sosyal destek babında emeklilik yaşınız geldiğinde normal emekli maaşınızı bağlayalım denilip bir el sıkışılması durumu mu olacak? Arkadaşlar, özellikle muhalefetin yıllardır verdiği destek, hani bir defter kitapta buluşulup da şunu şunu yapacağız, biz EYT mağdurlarına tüm haklarını iade edeceğiz, EYT mağdurları yüksek maaşla emekli olacak, çift dikiş yapmak zorunda kalmayacaklar babında değildi. Ne demişlerdi? Biz iktidar olacağız. İktidara geldikten sonra ilk 100 gün içinde EYT mağduriyetini gidereceğiz demişlerdi. Geldiğimiz noktada iktidar da hep bir öteleme durumunda. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yıllardır EYT mağduriyetinin olduğunu bilmiyor muydu? EYT mağduriyetiyle alakalı çalışmalar yapılmadı mı? Araştırmalar yapılmadı mı? Sendikalarla, EYT federasyonlarıyla, EYT dernekleriyle buluşulmadı mı? Sayın Gönül Boran Özüpak bizzat kendisi Çalışma Bakanlığı'na dosya sunmuştu. Bu dosyanın içinde bütün EYT mağdurlarının, bütün EYT istekleri var. Orada raporlar var. Geldiğimiz noktada hep bir öteleme isteği, hep bir seçime yakın kalma isteği mi doğuyor acaba? Biliyorsunuz enflasyon yüksek. Kur rakamları aldı başını gidiyor. Her gün elektriğe, doğalgaza zamlar gelmeye devam ediyor. Bu insanlara kalkıp da sizi en düşük emekli maaşıyla hemen emekli edeceğiz. Hatta %15-20 maaşınızdan kesinti yapacağız, erken emekli olacaksınız diyerek emekli edildikten sonra bu EYT mağdurları acaba sandığa gidip de evet AK Parti iktidarı bizim haklarımızı verdi, onlara oy verelim derler mi acaba? Burada aslında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na büyük iş düşüyor. Bizim beklentimiz güzel bir sürpriz yapıp EYT mağdurlarının tüm istedikleri hakları iade etmeleri. Hepsini eksiksiz yüksek emekli maaşı vermeleri, öyle maaştan kesinti olmaması lazım ve bütün EYT mağdurlarına 99 öncesi SGK girişi olan herkese 48 de olsa, 53 de olsa, kaç yaşında olursa olsun 43 de olsa bu sizin hakkınız kardeşim. O zaman böyleydi. Bu düzenlemeyi değiştiremeyiz. Biz eski hakkınızı tekrar iade ediyoruz demesi lazım diye düşünüyoruz arkadaşlar.
Peki sizin beklentileriniz neler? Bu Türk modeliyle alakalı, bu prime dayalı 7200 prim günü kadınlarda, erkeklerde 9000 prim günü dolduranın hemen emekli edilmesi durumuna dayalı çalışmayla ilgili ne düşünüyorsunuz? Beklentileriniz neler arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.